Benim yarim inci takar, gerdana gerdana oy.
İnci takar gerdana gerdana oy.
Kanka sen yemeğe gel. <laughs> Bu beni çağırmış konuşayım diye.
Bu dişlerim ağrıdığı için fazla şekerli yemiyorum.
Dişçiye gitme yerine şekeri azaltmayı tercih etti. Uğur'un bir şeye dikkat ettin mi? Okumayı çok kaptırdığında içindeki o semt çocuğu çıkıyor.
<laughs>
Üçüncü Ahmet'in. <laughs> Bizi bitirecekler, kalk gidelim. Kalk kendi sarayımıza dönelim. Merhabalar, selamlar.
Hoş geldin padişahım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk padişahım.
İki, <laughs> iki padişah.
Nasılsın? Hoş geldin paşam. Yok padişahım.
Sultanım.
Sultan. Sultan kadına deniyor oğlum lan.
Yo, erkeğe de deniyor.
Yo. Erkeğe de deniyor. Oğlum niye bir dakika biz kadınlara sultanım diyoruz o zaman oğlum?
Ya üniversite okudum diyor bir de ya.
Bir de ne okudum biliyor musun?
He.
Aslında ilişkili.
Ne?
Türk müziği okudum ben.
Ne alaka?
Bildiğin musiki oğlum. Bildiğin Osmanlıca eserler, ta o dönemlerden eserler falan okuduk ya. Tık bir Osmanlıca biliyorduk, unuttuk onu da şimdi.
Diyorsun.
Tabii tabii tabii.
Bu videomuzda arkadaşlar Osmanlı yemekleri deneyeceğiz. Yanımda Fırat Sobutay var.
Merhaba kardeşim tekrardan.
Merhaba, tekrardan hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Günün önlem ve an... Önlem.
Önlem, önlemimizi alacağım.
Günün önlemini almak için böyle kıyafetler giydik bugün. Günün önem ve anlamını taşısın diye böyle kıyafetler bulduk. Çok zor bulduk ama biraz sünnet, sünnet çocuğu gibi olduk ama olsun.
Değdi.
Yakıştı bence.
Bence de gayet iyi oldu. Kırmızı beni açtı.
Evet, seni çok açtı hacı ya. Çok yakıştı. Sen böyle eve git bugün istiyorsun.
Bak hepimiz de var.
<laughs> Yavuz Sultan Selim.
Evet, ben tam diyecektim Selim.
Aa, buldum. Yavuz Sultan Selim. Ben ne olayım?
Ne?
Küçük Osman. Şey, genç Osman.
Küçük.
Küçük Osman gibi kaldım.
Küçük.
Küçük Osman dedim ya. Genç Osman.
Küçük Onur.
Hangi dizideydi lan o?
Küçük Onur.
Küçük Osmanlı şey değil miydi oğlum? Ali Kaptan! <laughs> Ali Kaptan değil mi?
<laughs> Evet.
Çatladım.
Ay, kıpkırmızı oldum. Arkadaşlar birinci yemeğimizi alalım, getirin.
Alalım çünkü bu padişahın yemeği yok.
Getirin.
Padişahın yemeği gelmedi.
Nasıl istiyor padişahlar yemeklerini acaba?
Oğlum kibar adamlardır oğlum.
Yani.
Padişah dediğin adam.
Diyorsun. Evet, birinci yemeğimizi alalım.
Buyurun arkadaşlar.
Uğur kardeş.
Bir şey diyeceğim.
Pardon sultanlarım.
Prodüksiyon vallahi hazırlanmışsın. Helal olsun be kardeş ya.
Eyvallah, eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Yemin ederim ilk önce bunu böyle onun için bir tebrik ederim vallahi.
Eyvallah. Çok emek harcıyoruz biliyorsun.
Biliyorum. Bilmez olur muyum?
Bu yemek ne Uğur? Bu ne? <laughs> Ne biçim yemek bu?
Kapağı açmazsak <laughs> öğrenemeyiz bence.
Yemeğimizin ismi Hünkar Beğendi arkadaşlar. Bu Sultan Abdülaziz'in siyahi bazı kadın aşçılarının marifetlerini duyup onları saraya davet etmiş. Birinin yaptığı patlıcan ezmeli yemeği çok beğenince yemeğin ismi Hünkar Beğendi olarak kalmıştır.
Hmm, Hünkar gerçekten beğenmiş yani.
Aa, evet. Yani olay şey, hünkâr bunu beğeniyor.
Eyvallah.
Diyorlar lan bunun adı da hünkârı beğendi olsun.
Aa, da da Hünkar, Hünkar beğendi.
Aynen öyle koymuşlar ismini.
Beğendi olsun.
Oo.
Yalnız Fırat da beğendi ha.
Yalnız güzelmiş.
Şş, güzel görünüyor.
Sen geleceksin diye az yedim aşağıda biliyor musun? Bunlar ikişer tabak pilavlı nohut yediler. Ben dedim ki Fırat gelecek, biz yemek yeriz yukarıda.
Ben seni aldattım ama.
Evet.
Ben iyi yedim.
Geç geldi.
Ben ben hayır öğleden sonra yedim.
Yedin mi?
Ama biliyorsun ya benle yemekle ilgili bir şey yok.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bu arada gerçekten tekrardan izleyicinin önünde de böyle iki saatlik bir aksama oldu.
Yok canım, önemli değil ya. Yok, evet. İki saat aç kaldık o kadar.
Kusura bakma. <laughs> Buyur kardeşim.
<laughs> Buyur. Sen buyur, misafir sensin.
Estağfurullah. Beraber başlayalım.
Bugünkü misafirim Yavuz Sultan Selim arkadaşlar.
Haydi bak.
<laughs> Küçük Osman. Küçük Osman da dur bakalım nasılmış.
Küçük olsun.
Bismillah.
Prodüksiyonu tebrik ediyorum. Çok güzel bir yerden alınmış.
Çok güzel yemek. Biz yaptık evde.
Evde mi yaptınız?
Evde yaptırdım.
Bak yemin ederim ona geliyordum.
Kardeşimle annemlere yaptırdım.
Evde evde yapılmış gibi diyecektim. Evde yapmışlar. Ellerinden öpüyorum. İkisinin de çok güzel olmuş. Çünkü ben hiçbir zaman dışarıda bu kadar iyi bir hünkâr beğendi yemedim.
Eyvallah.
Kimse kusura bakmasın.
Valla ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatımda ilk defa hünkâr beğendi yiyorum.
Yani.
Var mı bir ekmek mekmek bir şey ya? Böyle ziyan olmaz olur.
Peki beğendin mi Küçük Osman?
Ekmeğimiz yok herhalde.
Hı?
Oğlum ekmek yemiyordur o zaman.
Ekmek yemiyordurlar o zaman ya.
Yok yani gider.
Ben bir şey diyeyim mi? Yemez olur lan uğra uğra.
Ekmekle de gider bu.
Kanka ekmekle gider, cacıkla gider, pilavla gider.
Yok lan şu andan bahsediyorum ya.
Ha ben genel...
Şu an yani o kadar güzel geldi ki.
Ben gaza geldim, kusura bakma kanka. Yemeği yiyince ben...
Söyle söyle bir şey söyleyecektin sen.
Koskoca sultan fakir düşünüyor ya. Ekmek mi yiyeceğim diyor.
<laughs> Ekmeği kovalıyorsun hala ya.
Ekmeği kovalıyorsun hala.
Lan oğlum o kadar şeylerin, o kadar etrafında insanlar perver olmuş, pervane olmuş.
Ha.
Yani hala iki ekmek var mı diye şöyle ekmek ekmek diye geziyorsun ya.
Doğru söylüyorsun. Ne yapalım? <laughs> Oğlum ben bunu sıyırıyorum bile ekmekle, sen ne diyorsun?
<laughs> Sen ilk defa mı yedin?
Ne yapalım biz gariban küçük padişahlar böyle oluyor.
İlk defa mı yedin Yasin?
İlk defa vallahi. Ben bunu yaptırırım evde sürekli.
Çok güzel.
Bu güzelmiş ya.
Kanka ama bak şunu söyleyeyim. Dışarıda gaza gelip burada yedin ya mesela. Bir restorana gittin.
Hı.
Bu kadar iyi çıkmayabilir. Hani gaza gelip söyleme, patlıcan riskli o yönde.
Hı.
Hani daha acı olur patlıcan, et bu kadar güzel olmayabilir. Anneyle kardeşinin tekrardan ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Eyvallah.
Çok güzel olmuş. Ben harbi ee, diğeri gelsin ya.
Devam eder miyiz yoksa yenisini mi getirelim? Diyorsun.
Şimdi bunun hepsini bitirirsek diğerlerine yer kalmayacak.
Doğru söylüyorsun. Evet, diğerini alalım. Susattı hünkâr beğendi ya. Su içeyim mi sana?
İste iste.
Buyurun Sayın Yavuz Bey.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Bu daha çok.
O dönem... O, oha! <laughs> Suyun, suyun markası çok Sultan.
Aa hakikaten. Sultan su.
Size özel üretmiş.
Yalnız bu o böyle olay TikTok gibi yaptık ya. Bu daha çok sihirli anneme döndü bu iş.
Sihirli anneme döndü.
Padişahlıktan çıktı bu mevzu. Evet, sıradaki yemeğimizi alalım biz sularımızı içerken.
Bu hepimizin sevdiği hamsi tava arkadaşlar.
Aa, severim.
Hamsi tava. Kim yiyormuş bunu?
Cihan hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman'ın en sevdiği yemektir.
Hmm.
Kedisi kendisi o herhalde, bu yanlış yazmışsın.
Kedisidir ya.
Kedisi.
<laughs> Kedisi
Kedisidir canım.
Kedisi seviyordu. <laughs>
Kedisi bayılıyormuş hamsi tavaya.
Kedisi yazmışsınız oğlum, ben ne yapayım?
Kedisi mi yazıyor harbiden?
Ha.
Bakayım lan göster.
Yazmışsınız oğlum deyip bana bakıp posta koyması onun.
Al.
Hani?
Al, kedisi yazıyor işte.
Kedisi yazıyor.
Kedisi Trabzon doğumlu olduğu için. Yani. Tamam oğlum, kedisi Trabzon doğumlu.
Ha, kend...
Ne var bunda ya?
Ee,
Çaktırma. <laughs> Yanlış yazmışım orayı.
<laughs>
kendisi Trabzon doğumlu olduğundan mütevellit hamsi tavaya aşıktır. Hamsi sevgisi o kadar büyüktür ki kılıcının kabzasına bir hamsi motifi bile yaptırmıştır.
Hmm.
Vay. Oradan çekiyor kamera.
Lan, lan fakir ben bir kamera.
Su. <laughs> Suyunu çekersin.
Bir tane koyayım oradan onu oradan kes.
Evet, hamsi tava zaten hepimiz biliyoruz. Ama bakalım biz nasıl yapmışız. Yavuz Bey <laughs> buyurun. Sultanım.
Kanka o öyle hamsi mi yenir ya?
Ben sevmiyorum. Niye sevmiyorum?
Ha.
Panik oluyorum ben şey yediğim zaman, balık yediğim zaman.
Kılçı kılçı. Bunun kılçı o kılçık değil.
Aynen öyle.
Aynı panik bende de var. Öyle daha çok.
Nasıl kılçık?
Oğlum öyle bir tat mı alırsın ya? Bana güven. Bana güveniyor musun kral?
Vallahi aga seninle alakası yok. Babam da sevmem. Öyle söyleyeyim sana.
Ben baban değilim. Ben Baban dersi şüphe edebilirsin ama ben bu konuda fena değilim yani.
<laughs> Yok aga ya, ben böyle küçük küçük.
Oğlum tam tersi küçük küçük yiyor arkadaşlar. Kılçığını yiyor ha.
Evet.
Böldükçe daha çok kılçık yedi.
Yok aga ben ye. Sen tat bakalım nasıl?
Ben güzel.
Güzel. <laughs> Evet yani hamsi tava zaten çok da <laughs> Oğlum balığı çok seviyorum ama dardanel ton seviyorum.
Oğlum yemedin ki. Balığı sevmiyor musun sen?
Niye? Dediğim gibi.
Lan o balık mı ya? Balığın en dipteki hali la. Oğlum kılçıkları yedi.
Bak.
Sonra diyor ki kılçıktan korktum. Kılçık yiyorsun çünkü.
Yiyemiyorum oğlum, ne yapayım şimdi ya?
Ben söylüyorum sana bak harbiden bu kütür kütür gider lan. Bak bu kütür kütür.
Tamam biliyorum biliyorum.
Arkadaşlar siz görmüşsünüzdür kılçığını böldü attı yani resmen. Vallahi kılçık gitti elinden.
Hayır be kardeşim. La beyaz attı. Aman beyaz at. Beyaz attı padişah. <laughs> Beyaz şeydi o ya. Et.
Ha kanka kılçık da gitti.
Evet.
Bu arada güzel. Yine anneler mi yaptı bunları?
Aynen aşağıdakiler yaptı.
Çok güzel. Çok güzel. Muazzam olmuş. Ben eğer zamanında gelseydim bunları daha sıcak yiyebilirdik.
Evet sen iki saat geciktiğin için bak al.
Çünkü
Bak her yerden kılçık çıkıyor.
hayır iki saat olmuyor aslında lan. Şimdi altıda aldım eve bıraktım yedi gibi çıkacaktım evden.
Tamam saat dokuz.
Tamam yedi gibi çıkacaktım, sekiz gibi burada olacaktım.
Sen yedi buçuk sekiz dedin. <laughs> Bir ikilemde kalma dokuz.
dokuzda geldim. Bir saat olmuş oğlum. iki saat de değil. Bir saat geç.
Tamam bir saat. Bir saatte soğuyor yemek zaten.
Soyur.
Aynen.
Soyur. Türkçeyi de unuttuk.
<laughs> Verin sıradakini.
<laughs>
Ver gelsin.
Sıradaki yemeğimiz Osmanlı helvası arkadaşlar.
Bah helva yerim. Çatır çutur götürürüm bunları.
Olur mu? Onda da kılçık mılçık çıkar şimdi.
<laughs>
Osmanlı Devleti'nin kurucusu birinci Osman'ın en sevdiği tatlı olarak bilinir ve Bursa yöresine ait bir tatlıdır.
Osmanlı helvası. Elva. Ben niye ben niye elva diyeyim bugün be ya?
Eyvah.
Osmanlı helvası Bursa'ya mı aitmiş ya?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu şey ama bildiğin irmik helvası değil mi? Ne var? Badem var.
İşte badem koyunca demek ki hakikaten güzel yapmışlar.
Muazzam. Hmm.
Ben bir dükkan mı açsam, ne yapsam?
Ben onu diyecektim kanka.
Değil mi?
Yani sizinkiler bu konuda bayağı balığın üstüne değil on numara gitti ha.
Bayağı gider.
Çok iyi la bu.
Hala buralarımda kılçık var ya.
Kankam kılçıklarını sen kendin çünkü ayırdın. Alıp direkt atsam bundan. Bende niye yok? Laps lups gömdüm.
Korkuyorum oğlum. Yalnız çok iyiymiş ya.
Sadece bana biraz şive bıraktı. Biraz şive kattı bana. Öyle bir şeyimiz oldu. Kanka sen yemeğe gel. <laughs> Bu beni çağırmış konuşayım diye.
Bu biz hiç şey yapmıyoruz yalnız he.
<laughs> Bir tık daha böyle biraz daha şekerli şerbet.
Sadece yemeği yiyoruz.
Çok az. Bak bu orta ama bir tık daha şekerli, daha böyle hafif keskinlik verir.
Şimdi ben dişlerim ağrıdığı için fazla şekerli yemiyorum.
Ha, dişçiye gitme yerine şekeri azaltmayı tercih etti. <laughs> Tamam.
Ay vallahi çok üşeniyorum ya. Ya dişçiye var ya bir senedir şu problemden gideceğim gideceğim hala gitmedim.
Dur ya hepsi bir dökülsün.
<laughs>
<laughs> Bir iki yıl daha bekle hepsi bir dökülsün.
Hepsi bir dökülsün de ondan sonra. Helvaya kaç puan veriyorsun?
Aa, diğerlerine puan vermedik keke.
He.
Dur. Hünkar beğendiği on üzerinden dokuz.
Ben değil sen verici oğlum, misafir sensin.
Oğlum sen de ilk defa yedin.
Doğru.
Sen de ilk defa yedin.
Ben de dokuz veriyorum.
Ben dokuz. Hamsi benim de balıkla aram pek yok ama annenin yaptığı bir Trabzon kadınından yemek ayrı bir şeydi. Ona da on üzerinden sekiz veriyorum. Ee, buna da on üzerinden yedi.
yedi.
Aynen.
Evet güzel. Osman Bey, birinci Osman ağzın tadını biliyormuş. Sıradakini alalım arkadaşlar. Evet ver Uğur. Elimde çatalla bir.
Sıradaki Yemeğimiz
Kardeşim harbiden aç.
O kadar açım ki. Böyle senin bir şeyi bekliyorum Uğur'u.
Ballı Mahmudiye.
Ballı Mahmudiye.
Evet, bu Yeniçeri Ocağı kaldıran, sarık yerine fes giymeyi zorlayan ve otuz bir yıl tahtta kalan bu padişahın en sevdiği Ballı Mahmudiye tavuk, üzüm ve kayısı kurusu, badem ve bal ile yapılan bir yemekmiş.
Hiç hitap etmedi. Hiç geçmedi saydığı içerik.
Evet.
Tatlı desen tatlı değil. Ha?
Evet.
Bu ne oğlum? Tatlı mı yemek mi bu?
Karışık bir şey.
Karşı bal
Ben hiçbir şey anlamadım.
Yani
bal mal var.
Ballı Mahmudiye.
Bu arada az kalsın tabureyi kırıyordum, aklımda olsun. Fırlıyordum, arkaya fırlıyordum.
Hadi ya.
Uçuyordum az kalsın da padişahın çöküşünü görecektin harbiden.
Sıkıntı. Oğlum bu ne?
Bak böyle tavuğun ayağı mı şu?
Tatlı mı? Yemek mi? Et var mıydı içinde Uğur?
yok canım, et yok. Ha, tavuk var.
Tavuk de tavuk de tavuk
Doğru. Tavuk var.
Tavuk mu var?
evet abi.
Evet, tavuk var.
Ballı tavuk.
Ballı, üzümlü, kayısılı.
Bir şey diyeceğim, sen sizinkilere bunun tariflerini buldun, verdin.
Her şey var.
Yok, ben sadece isimlerini verdim.
On.
Ondan sonra hiç içeriğini bilmiyorum. Çünkü ben bakmayayım ki daha iyi tepki verebileyim diye. Kim seviyordu bunu?
Seven yazmıyor.
Usta daha demin söyledim, otuz bir yıl tahtta dedin adam oğlum.
Nasıl yazmıyor? Adamı övdü, övdü, övdü.
Oğlum öldüm burada.
Ee, seven kim?
otuz yıl şöyle yapmış dedim.
Seveni bilmiyorum.
<laughs> Söyledin.
otuz bir yıl tahtta kaldı ama kim bilmiyorum vallahi.
<laughs>
Yasakladı dedin, çıkarttı dedin.
Yazmamışlar <laughs> kardeşim, yazma.
Lan sen söyledin daha demin oğlum.
Abi otuz bir yıl tahtta kalan bu padişahın yazıyor şimdi. Ben ne yapabilirim yani?
Oğlum isim vermedi mi daha demin?
Burada da Ballı Mahmut diye yazmışlar.
Ballı Mahmut mu?
Yani buradan ne çıkarabiliyoruz? Üçüncü Mahmut olabilir.
Üçüncü Mahmut.
Üçüncü Mahmut olabilir.
Üçüncü Mahmut.
otuz yıl kaldı.
Ballı Mahmut mu yazıyor orada?
Ballı Mahmut yazıyor işte. <laughs> Pardon. <laughs> Yemeğin ismi Ballı Mahmut diye yazıyor. Al.
Adam üçüncü Mahmut'a Ballı Mahmut dedi ya lan. <laughs> Neyse evet, ne diyordun?
Olsun. Güzel aslında ama yok yok onu geliyorum.
Aga benim damak tadıma uygun değil ya. Ya ben bunu oturup yemem yani.
Ben de yemem. Ben de yemem. Beklediğimden ama ben beklentiyi çok dibe vurdum içsel, içselde.
Hı.
Bu, e, ondan dolayı sanırım yani aç kalsan gider.
E, aç kalsam tabii canım.
Aç kaldın, aç kaldın yersin yani ve evet abi.
Aç kalsın. Ama bunları da birbirine karıştırıp bunların hepsi tek tek iyi gider ama.
Ama tam tam eski usul değil mi abi? Aldığın tat falan. Yani harbiden böyle dönem tadı yani.
Ha evet evet evet. sekiz yüzlerde yiyorsun sen.
Kaftan kaftan küf koktu lan bir anda.
<laughs>
O döneme götürdü beni yani.
Evet. Ne diyorsun buna?
Arkadaşlar on üzerinden dört.
Evet ben de dört, ben de dört veriyorum yani.
on, ben ben dört veririm buna on üzerinden.
Yani hani mecbur kalsam yerim. O kadar.
Evet.
Sıradakini alalım Uğur.
Sıradakini alalım.
Arkadaşlar bir önceki Ballı Mahmudiye'yi Sultan ikinci.
Mahmut.
ikinci Mahmut seviyormuş.
Evet.
<laughs> Biz orada Uğur'un biraz hakkını yedik.
Yedik. Yemeğin adı.
Sıralarını karıştırmışım. üç iki.
Boynunda ağrı yaptı mı şu?
Evet yaptı.
Değil mi? Böyle bir arka bu arada yani zor ha vallahi.
Şuralarında bir ağrı var şu an. Taşımak zormuş bunu ya. Adamlar böyle bütün gün dolaşıyormuş ya. Helal olsun.
Helal olsun.
Evet sıradaki yemeğimizi alalım. Ben niye çatalla bekliyorum?
Bamyacıbaşı adıyla sıradaki yemeğimiz e,
Sen acından öldün.
Bamyacı başı şuna bir, bir daha bakalım be. Aa bamya... Hakikaten Bamyacı başıymış lan ismi.
Hı?
Yemeğin ismi Bamyacı başı.
Bamya saray mutfağında önemli bir yere sahiptir ve her padişahın mutlaka sofrasında bulunur. Saray mutfağında bamyacıbaşı da bulunur.
Uğur'un bir şeyi <laughs> dikkat ettin mi? Okumayı çok kaptırdığında içindeki o semt çocuğu çıkıyor.
<laughs>
Üçüncü Ahmet'in <laughs> Üçüncü Ahmet'in en sevdiği. Anlatabiliyor muyum yani? Padişah. <laughs> Üçüncü Ahmet.
Tam Bayrampaşa'ya bağlıyor olayı.
<laughs> İçi, içinden içen Bayrampaşa çocuğu çıkıyor.
<laughs> Otur. Üçüncü abi.
Hayır. Üçüncü Ahmet yani hakkını verirmiş bunu.
Çatladım ya. <laughs> Ulan çok terledim ya.
Niye acaba?
Evet buyurun.
<laughs> Battaniye gibi oldum, piştik şurada kışın ortasında.
üç metrekarelik orada.
Allah Allah.
Ay.
Of, Allah'tan yazın çekmemişiz şunu, kurban olduğum ha.
Aynen vallahi ya.
Yiyoruz o zaman.
Daha iyi. <laughs>
Nasıl şey yapacağım bilemedim şunu ha.
Üçüncü Ahmet. Ahmet abimiz. Lan kaftana geliyor sandım.
Ama.
altı yüz lira verdik kaftana.
Bamya.
Yani normal bamya.
Altı.
altı. Evet.
Yani altı.
Ben de buna altı veriyorum.
Üçüncü Ahmet'in.
Üçüncü Ahmet'in.
Üçüncü Ahmet.
Üçüncü Ahmet miydi?
Osman Paşa çocuğuyuz.
Üçüncü Ahmet'in bamyası en çok zaten Osmanlı'da bamya çok sevilirmiş dediği gibi.
Kanka şaka bir yana. Evet.
Bamyacı başları varmış yani.
Ben onu duymuştum bu arada. Güldük ettik de.
Düşünsene yani adamlar sırf bamya için özel adam yetiştiriyorlar yani. Mesleği var bu işin. Bamyacı.
Ama yeme yemek çeşidi de fazlaydı değil mi?
Nesin? Bamya değil.
Çorbalarda falan da kullanılıyor.
Tabii canım. Ben pek sevmiyorum.
Ben kanka buna kuşbaşı koyacaksın. Salçalı böyle kuşbaşı.
Hı.
Ekşi biraz da limon da sıkacaksın içine. Ekşili falan. Üf. Buradan sevgili Adanalı hemşehrilerime de bol selam olsun. Onlar anladı beni o taraflarda falan. Öyle böyle hafif böyle bir yarım yağlı böyle bir kuşbaşı. İçinde böyle eti falan olacak. Nohut yine aynı. Sulu ama.
Hı hı.
Bir de limon.
Diyorsun. Yiyelim bir gün o zaman. Götür beni.
Bulgur, bulgur pilavı, bulgur pilavı bir de.
Var mı İstanbul'da yapan?
Yok oğlum.
Hadi ya.
Gelirsin annem <laughs> Adana'ydı, anneme rica eder yaptırır yeriz kanka.
Olur. Sıradakini verelim. Benim için bu videoda bir şey okur musun Kazman?
Oğlum ben senin için burada gazel de okurum.
Gir. <laughs> Gir gir. Bir kazman gir şu yemekten önce.
Direkt şey nakaratına.
Direkt nakarat. Direkt nakarat.
Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana.
O nakarat değil ki oğlum.
Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana.
Yan yana yan yana.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy.
Gerdana gerdana oy.
Gerdana gerdana oy. Gerdana gerdana.
Gerdana gerdana.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy.
İnci takar gerdana gerdana oy. Lan senin sesin güzelmiş ha.
Gerdana gerdana oy. Zaten kötü diyen olmadı ki.
<laughs> De hayır.
Millet ona şaşırıyor zaten. Yayıncılar izliyor, tam Jahrein izliyor, Ataberk izliyor, öbürü ya da birileri izliyor tepki. Hani millet altına bizim ergenler, gençler falan hani böyle dalgasını falan geyini çok yaptı ya. Kötü olduğunu düşünerek yapıldığı zaman. Arkadaşlar adam söylemiş.
Yo söylüyor ya hakikaten evet.
Söylüyor falan diye. Hani millet de şey dedi yani biz onun dalgasını zaten ses kötü.
Yok ben şey ben şeyden dolayı şimdi lafını kestim.
Evet.
Şeyden dolayı diyorum. Hani ben dedim ki lan her bilgisayarda falan oynamışlardır diye düşündüm.
Eyvallah.
Canlıda da iyiymiş lan adamın sesi harbiden.
Eyvallah kardeşim.
Ama sen tabii tiyatro eğitimi aldın, oradan bir şan eğitimi de aldın mı?
Oğlum ben asıl Türk müziği eğitimi aldım.
Hadi ya.
Ben Türk Müziği Konservatuvarı'nı bitirdikten sonra tiyatro okudum.
Vay.
altı yıl okul okuduk ya.
O yüzden sesi iyi çıkıyor. Gür çıkıyor çocuğun sesi.
Aslında şöyle yanlış. Bu arada müzik eğitimi aldım diye sesinin de iyi olması gerekmiyor.
Ya öyle öyle.
İyi bir enstrümanist olabilirdim yani.
E yani.
Benim Ut Hoca dünya üzerindeki virtüözlerden biri.
Ama şan eğitimin var ya, o düşüş çıkışlardan anlıyoruz.
Eyvallah. Adamın sesi yarım oktav oğlum. Adam do si la diyemiyor. Ama U da O da adını söyletir yani. Anladın mı? Adını çalar yani. Bunu niye anlattıysam millete ne? Ha.
Sen ver yemeği ver.
Sıradaki yemeğimiz mahimar.
Mahimar. Kerken.
Mahimar daha çok şey gibi, Brezilya dizisinde pembe dizi ismi gibi de Mahimar.
Evet şey vardı ya. Marimar vardı bir ara.
Marimar lan o.
Mahimar ne la?
Marimar.
İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin en sevdiği yemektir. Yılan balığından yapılmıştır arkadaşlar.
Acaba sevgili padişahımız Fatih Sultan Mehmet yılan balığını o dönem nerede?
Hı.
İstanbul'da çıkıyor mudur acaba? Nerede çıkıyordur?
Şeyde var.
Nerede bulur?
Akdeniz'de var diye duydum.
Oradan mı getirtiyordu?
He, büyük ihtimal oradan getirtiyor. Ben öyle duydum.
Ya sen
Değil mi?
yılan balığı tatlı su balığı.
He.
Evet.
Belki de Akdeniz'de kaymıştır yani. Yolunu kaybetmiştir kardeşim, olamaz mı?
Belki Ömerli'den falan filan belki de.
<laughs> Ömerli Barajı.
Yani dere, derelerde merelerde
Olabilir
Bara, derede bara
gelir.
tabii, dere doğru doğru evet, yılan balığı derede olur.
bara. Yani güldüm bir an, dalga geçiyorum sandım ama ben gayet ciddi bir
<laughs> Evet, onu sonradan fark ettim. Kılçık var mı aga, bir yesene önden.
yılan balığı la, yılan la.
Niye yılanda kılçık yok mu?
Yok.
Beni kandırmayın oğlum.
Yapıştır. Aa! Daha önce hiç yılan balığı yemiş miydin?
İlk defa yiyorum.
Ha.
Bu çok seviyor.
Nasıl ilk defa yiyorsun?
Vallahi ulan balık adam gibi yemiyorum zaten.
Japonya'da Sukiyaki'de yemedin mi sen?
Daha demin üçüncü Ahmet'in ne sukiyaki falan diyor oğlum bu. Uğur, Uğur var ya bir ayrı bir dünya. Uğur bambaşka bir şey ya.
Uğur başka bir şeyde yaşıyor zaten. O Metaverse'de yaşıyor.
Aga adam <laughs> ama yemin ederim daha demin bu Cem Yılmaz'ın filmlerindeki gibi halı satıyordu, uzaya gitti adam bir anda.
<laughs>
<laughs> Üçüncü Ahmet dedik, şey dedik, adam sayıyor ki Japonya'da buraya gitmedik mi hocam diye girdi lafa la.
Yok ben hiç yemedim, yok. Sukiyaki diye bir yer var Japonya'da.
Evet.
Sürekli gidip yemek yediğimiz yer. Sukiyaki, Sukiya, Sukiya pardon.
Sukiya, Sukiya lan Sukiyaki ne?
Sukiyaki nereden? Sukiya diye bir yer var.
Hı hı.
Sürekli gittiğimizde bu balık yiyordu işte. Şey yılan balığı.
Hmm.
Ben de şey yiyordum, tavuk.
Tavuk. Yapar ama. Sükiya'nın zaten tavuğu biraz daha böyle baharatlı tavuk Sükiya'da.
Ama ama güzelmiş. Hayatımda ilk defa şu an yılan balığı yedim.
Yılan balığını sen alıp getirdin, annenler mi yaptı yine?
Yılan balığını dedim bir buluşalım mı akşam seninle bir işimiz var. Aldım getirdim buraya, sağ olsun kırmadı. Yok lan şeyden aldık. İsmini vermeyeyim, reklam olmasın. Öyle güzelmiş ya. Ben beğendim. Ben buna ben önce bir yedi vereyim de sonra seni bilmiyorum.
Tamam. Okey okey yedi. Ben bu arada yılan balığının çok çeşidini yedim. Bu güzel olanı.
Diyorsun.
Hmm.
Kaliteli yapmışım yani sana bugünkü menü kaliteli.
Güzel güzel. Vaha oğlum on numara. Arkadaşlar şakası bir yana. Şu an sanki bir akşam yemeğine gelmişim de güzel güzel ikramlıklar yiyor gibiyim. Harbiden.
O zaman bu videodan sonra bunları ekmekle gömeriz.
Videodan sonra ben seni yemeğe götüreyim, affettirmeyi istiyorsan sen.
Yok benim işim var videodan sonra.
Fenerbahçe diyorsun böyle.
<laughs>
Kapat. Oç.
Nasıl istiyorum biliyor musun ama hanıma söz verdim. Dedim hatta iş bile attım ha. Ya dedim ben belki çıkabilirim akşam. Şöyle bir baktı. O yüzden sıkıntı.
Hanım dediyse ben sustum.
<laughs> Daha var mı? Var. Tamam. Bunu da o zaman alalım. Getir lan yenisini getir. Kelleni vurdurtmayayım şimdi senin. Ne oldu padişahım?
Şey gelene kadar gibi kafamı.
Evet. Sıradakini alalım Uğur. Uğur kardeş. Ver gelsin.
Sırada, <laughs> sıradaki ürünümüz diyeceğiz.
Sıradaki ürün tamam, bu da ürün yani.
Sıra ürün ürün.
Ver.
Yani
Ürün tabii ver.
Sıkıntı değil.
bir nebze ürün oluyor.
Evet.
Evet.
Soğanlı yumurta.
Evet. Kim seviyormuş bunu?
Sultan ikinci. Abdülhamit en sevdiği yemek soğanlı yumurtaymış.
Oo.
Yapımı yalnız burada yapımı üç buçuk saat kadar sürüyormuş bu yemeğin.
Kahvaltıda mı acaba?
Kim güzel yaparsa padişah tarafından da ödüllendirilirmiş hayretten.
Vay.
Yuvarlak kesilmiş soğanlar tavada öldürüldükten sonra halkalar içine kırılan yumurta kas katı olana kadar ağzı kapalı bir tavada pişirilirmiş. Dile kolay üç buçuk saat.
Soğanlar tavada niye ö- bir dakika.
O üç buçuk
Tavada niye öldürülüyor soğanlar, onu anlamadım.
ne günah işlediyse.
Ne günah işlediyse.
Tabii oğlum soğan öldürülüyor. Soğanı öldürmek diye bir tabir var ya.
Soğan öldürülüyor yani şimdi Yasin kardeş.
Allah Allah.
Sen bilmiyor muydun soğan? Yok oğlum tavada soğan öldürme diye bir
Yo, ilk defa duydum.
Yani öyle bir tabir var.
tabir var oğlum. Bu arada yürüdük de. Bu arada ben de evet evet severim bu arada.
Bu bildiğin soğanlı yumurta ya. Allah Allah.
Hı.
İlk defa hayatımda soğanlı yumurta yiyorum şu an.
Ama yeşil soğanla deneyin lütfen. Bu soğanla değil de taze yeşil soğanla yumurtayı böyle ince ince kesin deneyin. Yemek konusunda sen bir kıl gibisin padişahım. Doğru muyum?
Evet doğru. Yani bana hitap etmiyor ama tabii sultanımız yemişse yani vardır bir bildiği.
Kanka yok kötü değil. Ee, şöyle söyleyeyim sana ama gerçekten bu soğanla değil de nacizane yeşil soğanları böyle küçük küçük doğrayıp yeşil soğanla bunu yaparsan yeşil soğanla omlet on numara.
Diyorsun.
Tabii bu arada ben severim. Soğan, sarımsak her yemeğe yakışıyor. Ama sen
Ben tabii ben buna on üzerinden beş. Direkt söyleyeyim.
ben yedi.
yedi.
Ben yedi.
Ama sen sevdiğin için yani bunu sevdiğin için yani bana hitap etmiyor.
Ben seviyorum oğlum. Ben, ben seviyorum.
Bana daha çok sucuklu yumurta.
O on üzerinden iki yüz.
Aynen. Sucuklu yumurta olsun, gömeyim ben burada hemen.
Pastırmalı. Kanka ben sucuk için kuzenlerimi dövüyordum. Ben su, sucuğun yeri bende çok ayrıdır.
Ben acı, ben de öyle. Ben çocukluğumdan beri biz yani aç kalırdık, gene de sucuk yerdik. O da <laughs> o derece yani. Sucuk, ben Japonya'ya kadar sucuk getirtmiş adamım lan.
Ben bayılırım.
Ben sucuk çok, ben Alman sucuğunuz, Alman sucuğu çok güzel.
Bayılırım. Yaş sucuğu. Hmm, ağlamam onu bilmiyorum.
Ben yani para biriktiririm. Gerekirse normal sucuk almam, Alman sucuğu alırım.
Nereden alıyorsun Alman sucuğunu?
İnternette var. El altından bir şeyler yapıyorlar.
Ben yaş sucuk severim. Böyle baharatlı acılı yaş sucukları da severim.
Kasap sucukları diyorsan değil.
He, yok. Tam böyle kasap gibi de değil. Böyle ev yapımı yaş sucukları oluyor.
He, evet, eyvallah.
Böyle yar kesemezsin onu falan.
Evet, evet, evet.
Mangalda falan çok güzel olur onlar.
Aynen, aynen doğru. Onlar güzel oluyor.
O tipler. Bir de İsviçre'de e, tavuk sucuğu yedim. Sosis değil, tavuk sucuğu.
Tavuk sucuğu Japonya'da da var.
Beyazdı. Ben domuz eti falan mı? Yok dedi. Bu dedi tavuk dedi.
Hı hı.
İyi dedim. Kanka bir yaptılar ızgarada. Paf.
Ne diyorsun?
Paf. Hani şimdi buradaki sucukların içine de tavuk e, karıştırıyorlar da o hani ucuzlasın diye.
Öyle değil. Yok, onlar aynı değil.
Bu bildiğiniz arkadaşlar beyaz et harbiden bir güzel yapmışlar. Oradaki Türk kasapları yapıyorlarmış hatta. Bayılmıştım.
Vay be.
Bayılmıştım, çok iyi. Burada bulamadım ama. Burada bulamadım. Alman sucuğuyla bunu araştıralım. Üçüncü Ahmet'e de bir sorarız.
Evet, sıradaki var mı da?
Bitmiş.
Mert son muydu bu?
Ürünler bitti.
Bitti değil mi?
Lan sadrazam.
Mehmet, Selim, Ahmet. Bizi bitirecekler. Kalk gidelim. Kalk kendi sarayımıza dönelim.
<laughs> Evet, bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Padişahların yemeklerini denedik Fırat Sobutay ile beraber.
Eyvallah kardeşim. Davetler için beğendim.
Yemekleri beğendin.
Çok güzel. Bayağı zevklilermiş padişahlar. Ee, annenin de ayrıca ellerine sağlık.
Eyvallah.
Annene, kardeşini falan.
Eyvallah.
Gerçekten çok bayıldım. Ve sana tekrardan çok teşekkür ederim. Buraya davet ettin.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bizi kırmadın.
Misafirperverliğin için.
Bizi kırmadın, geldin bu geç saatte. Bir, bir tık geciktin ama olsun ya.
Ya.
<laughs> Sıkıntı yok.
Sonra trafik mırafik derken düştük işte lan, uzatma, bir saat geç kaldık be.
<laughs> Tamam lan.
elli defa özür diledim ya.
Tamam, bir şey demem.
Şunu önüne al da bir vicdanlı karar ver ya.
Doğru ya. Bu ka- kafada kaldı. Evet.
Saçım kafamda mı hala?
Yalnız ben var ya, ben hakikaten şu an Küçük Osman gibi oldum ha, baksana. Saçlarım nasıl yapışmış. Şapka demişim ya. Neydi o?
Baret.
Padişahına yaptığı espriye bak. Boynunu mu vurdurayım, kolunu mu kestireyim?
Sen çocuğu bilmiyorum, sen bilirsin.
Evet, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oh, evet.
Yorumlarda da sizin en sevdiğiniz padişah yemeği hangisiydi? Onu da belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bye bye.